Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda çözünen madde miktarına göre çözeltilerin sınıflandırılmasını inceleyeceğiz. Belli bir miktar çözeltide çözünen madde miktarına derişim diyoruz. Çözeltiler çözünen madde miktarı oranına bakılarak seyreltik çözelti ve derişik çözelti olarak sınıflandırılabilir. Peki seyreltik çözelti ne demek? Çözünen madde miktarı az olan çözeltidir. Derişik çözelti de bunun tam tersi. Yani çözünen madde miktarı oranı fazla olan çözeltidir. Ama unutulmaması gereken önemli bir nokta var gençler. Bir çözeltinin tek başına seyreltik mi yoksa derişik mi olduğuna karar verilemez. Çözeltilerde çözünen madde miktarları karşılaştırılarak çözeltinin seyreltik ya da derişik olduğu söylenir. Şöyle bir örneğimiz var. 100 gram suda 10 gram şeker çözünmüş. İkinci kabımızda 100 gram suda 30 gram şeker çözünmüş. Baktığımızda bu çözeltilerden hangisi derişik, hangisi seyreltik olduğuna karar verebiliriz. Sonuçta karşılaştırma yapacağız. Çözeltilerdeki çözünen madde miktarına bakıyoruz. Birinci kabımızdaki çözünen madde miktarı 2'ye göre daha az. O halde diyebiliriz ki birinci kabımız ikinci kabımızdaki maddeye göre daha seyreltiktir. İkinci kabımız daha derişik bir çözeltidir deriz. Seyreltik çözeltiye, seyreltik çözeltimiz 10 gram şekerin çözündüğü çözelti, çözünen madde eklenerek ya da çözücü madde, mesela buradaki su buharlaştırarak derişik hale getirilebilir. Derişik çözeltimiz ise çözücü eklenerek, yani su ekleyebiliriz bu maddemize, ya da çözünen madde çöktürülerek seyreltik hale getirilebilir. Çözeltiler çözünen madde miktarına göre doymuş çözelti, aşırı doymuş çözelti, doymamış çözelti olarak da sınıflandırılabilir. Bir çözelti belli bir sıcaklıkta çözebileceği kadar madde çözdüyse biz bu çözeltiye doymuş çözelti deriz. Çözebileceği madde miktarından daha azını çözdüyse bu çözeltimiz doymamış çözeltidir.
Çözebileceği madde miktarından daha da fazla madde çözdüyse buna da biz aşırı doymuş çözelti diyebiliriz. Evet, diğer sayfamıza bakalım. Evet, bir sorumuz var. Hemen sorumuzu inceleyelim. Oda sıcaklığında 100 mililitre çözücü en fazla 10 gram X maddesi çözmektedir. Buna göre aynı sıcaklıkta hazırlanan aşağıdaki çözeltileri nasıl sınıflandırırız? Şimdi çözeltilerimizi doymuş, doymamış, aşırı doymuş şeklinde sınıflandıracağız. Bize bir bilgi verilmesi gerekiyor bu çözeltilere bizim sınıflandırabilmemiz için. Nasıl bir bilgi verecek? Çözücünün en fazla çözebileceği madde miktarı ki bu bize verilmiş soruda 100 mililitre çözücü en fazla 10 gram madde çözebiliyor denmiş. O halde bakalım. Şimdi gençler baktığımızda çözücü miktarlarımız birbirinden farklı. Hemen bakalım. Şimdi 100 mililitre çözücü 15 gram X çözer diyor. Ben bunu oran orantı yoluyla çözebilirim. Ondan yapalım sorumuzu. 100 mililitre en fazla 10 gram çözüyor. Burada 15 gram çözmüş. Bakalım diğerlerini bir inceleyelim. 200'e 15 diyor. Diyeceğim ki 100 mililitre en fazla 10 gram çözerse 200 mililitre ne kadar çözer? Baktığımda 2 kat artmış, 20 gram diyeceğim. Üçüncüye baktığımda gençler 100 mililitre en fazla 10 çözüyorsa 150 mililitre en fazla ne kadar çözer? 15 gram çözer. Şimdi bu zaten bize verilen orana göre 100 en fazla 10 çözüyorsa %15 demiş. Demek ki çözebileceğinden fazla miktar çözünen madde var bunda. O halde buna ne diyeceğiz? Aşırı doymuş çözelti. Şimdi %10 ise 200'de 20. 20 çözebileceği yerde burada 15 gram madde var. O halde bu nasıldır? Doymamış çözeltidir. Buraya baktığımızda %10 çözüyor, 150'de 15 gram çözebilir. Tam çözebileceği miktar var. O halde diyeceğiz ki doymuş çözeltidir. Kağıdımızı açalım. Evet, bir sorumuz daha var karşımızda. Hemen bakalım. Doymamış bir çözeltiyi doymuş hale getirmek istiyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisini uygulayabiliriz? Aynı sıcaklıkta bir miktar çözünen madde eklemek doymamış çözeltiyi doygun hale getirebilir. Aynı sıcaklıkta bir miktar çözücü buharlaştırmak yine çözeltimizi doygun hale getirebilir. Sıcaklığı değiştirerek çözünürlüğü azaltmak. Peki bu nasıl bir etki yaratır? Sıcaklık değiştiğinde çözünürlük de değişecektir. Biz çözünürlüğü azaltmak istiyorsak, yani çözücüyü doymuş hale getirmek istiyorsak çözünürlüğü azaltmamız gerekir. Bu durumda Sıcaklık değişikliği çözünürlüğü azaltacaktır. Bu şekilde de çözeltimizi doygun hale getirecektir. Bu nedenle üçüncü ifademiz de doğrudur. O halde cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Aradığım şık E şıkkıdır diyorum. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle: farklı miktarda çözücü ve çözünen içeren çözeltilerin hangisi en derişik, hangisi en seyreltiktir? Şimdi baktığımda 100 gram suda 20 gram X, 400 gram suda 120 gram X, 200 gram suda 80 gram X var. Ben bunlar arasında bir karşılaştırma yapacağım. Karşılaştırma yaparken ben diyorum ki çözücü miktarlarımı eşitlesem ve ona göre bir karşılaştırma yapsam daha kısa zamanda sonuca ulaşırım. Yani 20 gram X 100 gram suda çözünecek. 120 gram X 400 gram suda ve 80 gram X 200 gram suda çözünecek diyorum. Eğer benim çözücü miktarlarım eşit olursa ben seyreltik mi derişik mi onu daha rahat görebilirim. Baktım hepsini 400'de eşitleyebilirim. Çarpı 1 diyeyim, çarpı 2 diyeyim. 4 kere 20, hepsini çarpıyorum. 80'e 400 oldu. Bu zaten 1 ile çarpıyorduk. 120'ye 400 diyelim. 2 ile çarptık. 160'a 400. Şimdi benim çözünen miktarlarım, pardon çözücü miktarlarım eşit. Buna göre hangi çözeltim seyreltik, hangisi derişik daha rahat görebilirim. Baktığımda çözünen madde miktarı en az olan bir kabım 80. O halde en seyreltik çözeltim benim demek ki bir kabımmış. En seyreltik çözeltim 1 numaralıymış. Çözünen madde miktarım en fazla olan 3. kabım 160 gram. O halde diyorum ki en derişik çözeltim de 3. kabımmış. Benden zaten hangisi en derişik, hangisi en seyreltiktir diye istemiş. Bunları da bu şekilde buldum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda çözünen madde miktarına göre çözeltilerimizi sınıflandırdık. Seyreltik çözeltiye, derişik çözeltiye baktık. Doymuş, doymamış, aşırı doymuş çözeltileri inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.